Selam gençler. İki nokta üst üste bugün nasıl kanser olunur sesine bir level daha verip bir basamak daha yükseltiyoruz. Evet, bugün ne oynuyoruz? Going Balls. Evet. Hemen çekelim şu şeyi. Facecam. Arkadaşlar yorumlara facecam şu görüntümüz mü yazar mısınız? Eğer bu videoda yorumlar kapalı olursa bazı shortslarda açık. Tank çalmanın en kolay yolları, buzdolabı şeyleri çalmanın en kolay yolları gibi. O en kolay yollarda falan var. Ayrıca ayrıca bir gün kralların yorumları diye, yani krallar yorum yapmış diye seri yapabiliriz. Beyinsiz adam yorum yapmıştım. Arka plan beyazsa o zaman arkadaşlar, hastayım bu arada. Geçmiş olsunlarınızı iletin yorumlara, geçmiş olsun yazanlara kalp bırakıyorum. Sözümü tamamlayamadım çünkü ne diyeceğimi. Balls, evet, toplar. Satürn'den sonraki tüm topları alma hayalim var. Şunu alacağım. Bir de şunu alacağım. Lan. Evet, bunu alamadım ama arkadaşlar paralı çünkü. Ve ben de oyuna para yatıramayan veletlerden olduğum için. Evet, bunu telif! Yoksa bu oyunun kanser etmesinin nedeni çok telifli şeyler olması. Telif derken reklam. Fakat eğlencesi bir sürü çeşit oyun var fakat bu kanser edebilir. Ve telif hocamızı yapıp bir sonraki checkpoint'e kadar gidebiliyoruz. Ben bunu seçtim. Evet arkadaşlar. Checkpoint'imizi de aldığımıza göre ve bir can aldığımıza göre. Wow! Dikkat! Allah'tan portal diye bir şey var. Bu portallar sayesinde para kasıyoruz. Evet, bu portalları girip coin kasabilirsiniz. Fakat ölürseniz dirilmek için sadece reklam izlemeniz lazım. Başka bir şey yok. Ve emin olun reklamlar çok uzun.
O ne? Yukarıdaki ne? Dinamit. Yandan yana, üstten alta, soldan sağa, üstten alta, yandan yana, üstten alta.